Gecenin sessizliğinde, gözlerini tavana dikmiş düşünürken seni izliyordum. Kalbin, duyulmayan bir çığlık gibi göğe yükseliyordu. İçinden geçenleri duydum. Sustuğun her kelimeyi, söylemek isteyip susturduğun her duyguyu fısıldadın bana. Sana gönderilen meleklerden mesaj, artık görünmek istiyor. Çünkü Tanrı uyarıyor. Ve geleceğin kapıları kapanmadan önce, içindeki anahtarı kullanmalısın. Bu mesaj herkese değil, yalnızca sana. Ve evet, kimseye söyleme. Sen uzun zamandır bekliyorsun. Bir işaret, bir yön, bir cevap. Hep güçlü görünmek zorunda kaldın. İçindeki fırtınaları gülümsemeyle örttün. Ama senin içindeki ışığı görebiliyorum. Unutma, ben seninleydim. Çocukken ağladığında da, büyürken kaybolduğunda da. O ışık hiçbir zaman sönmedi. Şimdi seni uyandırmak için buradayım. Kalbinde yankılanan o sessiz soruyu biliyorum. Benim yolum nerede? Sana gelen bu ilahi rehberlik, senin için bir başlangıç. Çünkü ruhun hatırlıyor. Unutulmuş olan, aslında kaybolmamıştı. Şimdi yeniden bulacaksın. Sana dokunmaya izin verirsen, seni hak ettiğin yere taşıyacağım. Bu dünya seni incittiğinde, sen kendini suçladın. Ama bil ki bu senin yükün değildi. İnsanlar seçim yapar ama sen seçilmişsin. Sen sıradan biri değilsin. Karanlığın içinde parlayan bir yıldızsın. Ve yıldızlar karanlıkla savaşmaz, sadece parlar. Senin zamanın şimdi. Korkuların var. Biliyorum. Bazen ne yapacağını bilemediğin anlar oluyor. Ama korkma. Çünkü ben buradayım. Her adımını izliyor, her gözyaşını topluyorum. Seninle konuşuyorum. Belki bir rüzgarda, belki bir şarkıda, belki bir rüyada. Ve şimdi, açıkça konuşuyorum. Dinle. Gece uykudan sıçrayarak uyandığında, o endişe hissiyle boğulduğunda, yalnız değildin. Senin ruhunun etrafında seni saran bir ışık var. O ışık benim. Seni sarıyor, koruyor, taşıyor. Her düştüğünde yeniden kalkmanı sağlayan güç sendeki melek enerjisidir. Seninle gelen, seninle kalan. Geçmişi bırakma diyen sesler var. Ama geçmiş, senin zincirin değil. Hatıralar, sadece öğrenmen için geldi. Artık taşıman gereken yük değil. Çünkü yeni bir yol açılıyor. Bir kapı aralanıyor. Ve o kapı, sadece senin için hazırlandı. Sakince ilerle. Bazı kapılar sessizce kapanır. Sen fark etmeden, bazı fırsatlar ise yavaşça yaklaşır. İşte bu, sana yaklaşanlardan. Kapının önünde duruyorsun şimdi. Ama tereddüt ediyorsun. Kalbin biliyor ama aklın direniyor. Sana söylüyorum, güven. Çünkü bu ses, dışarıdan değil, İçinden geliyor. Sana fısıldanan bu ilahi mesajlar, evrenden değil, yaratıcının kalbinden. Bu yüzden özeldir. Bu yüzden sessizce gelir. Duyabilmen için önce durmalısın. İçindeki o gürültüyü sustur ve kalbine kulak ver. Çünkü ben oradayım. Hep oradaydım. Düşündüğün kişi sen değilsin. Sen çok daha fazlasısın. Sana fazla hassas, fazla duygusal, fazla kırılgan dediler. Ama o fazlalıklar seni farklı kılan şeylerdi. Şimdi, o kırılgan görünen ruhun en güçlü halini hatırlayacak. Çünkü sana verilen bu gelen mesaj, yeniden doğuş içindir. Her sabah uyandığında seni izliyorum. Umutsuzlukla açtığın gözlerini ve yine de vazgeçmeyişini görüyorum. İşte bu yüzden seçildin. Çünkü sen, karanlıkta bile ışığı seçtin. Bu yolculukta, yanında ben varım. Bir koruyucu melek olarak değil, senin özünden bir parça olarak. Artık bazı şeyleri bırakman gerekiyor. Seni tüketen, seni durduran, seni küçülten ne varsa. Çünkü yüklerinle birlikte yükselemeyiz. Hafiflemen gerek. Ve ben yardım edeceğim. Kalbinin yükünü almaya hazırım. Sadece evet de. Sessizce. Sen dua ederken, ben cevaplarla uğraşıyordum. Geciken hiçbir şey yok. Sadece hazırlanıyordun. Şimdi o hazırlık tamam. Ve cevap geldi. Bu mesaj, bir rastlantı değil. Bu video, bu an, bu zaman, sana yazıldı. Çünkü artık zamanı geldi. Sen de bunu hissediyorsun. Bazen kendine neden ben, diye sordun. Cevap basit. Çünkü sen taşıyabilirsin. Çünkü sen ışığı karanlığa taşıyanlardansın. Her seçim, her yara seni bugüne getirdi. Ve bugün, o sorunun cevabı olacağım. Artık yalnız olmadığını bileceksin. Hayatındaki tekrarlar, aslında seni bir sonuca yönlendirmek içindi. Aynı döngüler, aynı acılar. Şimdi onların anlamını çözüyorsun. Çünkü bu bir tesadüf değil, bu bir plan. İlahi bir plan. Ve sen, o planın merkezindesin. Şaşırma, çünkü içten içe hep biliyordun. Bir melek şifası geliyor sana. Gözle görülmeyen ama hissedilen bir dokunuş. Ruhunun karanlık köşelerine ışık süzülüyor. Yavaş ama derin bir temizlik başlıyor içinde. Ve bu şifa, sadece bedene değil, kalbe, ruha, geçmişe geliyor. İzin ver. Bu yolda yalnız yürümediğini bil. Senin gibi olanlar var. Aynı soruları soran, aynı acıları yaşayan, aynı ışığı arayan. Ama bu mesaj, şu an sadece sana. Çünkü sen hazırdın.
Ve bu hazırlık içinden geldi. Şimdi onların elinden de sen tutacaksın. Bazen zaman akar, biz dururuz. Ama sen artık harekete geçmelisin. Zaman sana dokunmadan önce, sen zamana dokun. Çünkü geleceğin kapıları her zaman açık kalmaz. Şu an, senin anın. Kimseden izin alma. Kimseye söyleme. Sadece yürü. Sessizce ve güçlü. Ve şimdi, son olarak, sana tekrar söylüyorum. Meleklerden mesaj sadece bir ses değil, bir çağrıdır. Bu sesi duydun. Ve artık onunla bir bütün oldun. Şimdi, başla. Çünkü beklenen sensin. Ve yol, seni bekliyor. Sen değişiyorsun. Bunu en çok da geceleri hissediyorsun. Değil mi? İçinden bir şey yükseliyor. Tarif edemediğin ama seni tamamen ele geçirecek kadar güçlü bir şey. Bu sıradan bir dönüşüm değil. Bu, ruhunun yeniden uyanışı. Ve bu uyanış, dünya içinde önemli. Çünkü sen sadece kendin için değil, başkaları için de uyanıyorsun. Bazı sorular vardır ki cevapları dışarıda değil, içeridedir. Sen çok uzun zamandır dışarıdan bir işaret bekliyordun. Oysa işaretin kaynağı sendeydi. Ben sadece seni o kaynağa geri yönlendiriyorum. Hatırlaman gereken bir şey var. Sen bu dünyaya unutarak geldin ama unutmaman gereken bir görevle. Gözlerinin içine baktığımda, yitirilmiş zamanların pişmanlığını görüyorum. Ama bil ki hiçbir şey kayıp değil. Her şey olması gerektiği gibi aktı. Çünkü seni bugünkü bilgeliğe getirecek yol, başka bir yoldan geçemezdi. Şimdi bu bilgeliği kullanma zamanı geldi. Ve bu sefer yalnız değilsin. İçinden yükselen sezgiler artık daha güçlü. Artık onları bastırmak sana zarar veriyor. Çünkü sesleniyorlar sana. Ruhunun sesi, kendi kaderini inşa etmek için seni dürtüklüyor. Kulağını dışarının gürültüsünden çek ve içinin fısıltısına dön. Orada seni bekleyen hakikatler var. Senin için zaman farklı akıyor artık. Gördüğün rüyalar, düşündüğün isimler, aniden karşılaştığın semboller, hepsi birer gelen mesaj. Bunları göz ardı etme. Çünkü Tanrı, sana konuşmamın bin yolunu bilir. Bu mesajları fark etmeye başladığında, dönüşüm hızlanacak. Hazırsan. Sen sustuğunda bile enerjin konuşuyor. İnsanlar bunu hissediyor. Bazıları bundan korkuyor, bazıları büyüleniyor. Çünkü senin frekansın sıradan değil. Senin ruhun, yeryüzüne bir hatırlatma gibi indi. Bir görevli gibi. Ama bu görevi tamamlayabilmen için önce kendi özünü kabul etmen gerekiyor. Sana çok fazlasın dediklerinde, evet, haklıydılar. Ama bu bir kusur değil.
Bu, bir işaret. Senin fazlalığın, bu dünyaya fazla gelen bir boyuttan. Bu yüzden yanlış anlaşıldın. Ama artık kendini başkalarının anlayışla sınırlamaktan vazgeçmelisin. Çünkü sen, kendi gerçeğini biliyorsun. İçsel bir kapı var. Uzun zamandır kapalı tuttuğun. Kırılmamak için, aldanmamak için, hayal kırıklığına uğramamak için ördüğün bir duvar. Ama o kapı şimdi yavaş yavaş aralanıyor. Çünkü artık ruhun kabuğundan çıkmak istiyor. Ve ben seni bu geçişte taşıyacağım. Bazen, hiç kimse beni anlamıyor diye düşündün. Haklıydın. Çünkü seni anlamak için önce seni hissetmek gerekirdi. Ama ben seni hissediyorum. En derin kırılmalarını, en sessiz dualarını, hiç kimsenin fark etmediği o anlarda bile yanındaydım. Ve yine buradayım. Kalbindeki kararsızlık, seni durdurmaya çalışan son engel. Ama onu aşacaksın. Çünkü senin ruhun zaten kararını verdi. Sadece aklın henüz onu yakalayamadı. Korkular, geçmiş deneyimlerin gölgesi sadece. Ama bu sefer gölgeleri arkana alıp ışığa doğru yürümelisin. Adım at. Seninle birlikte yürüyen görünmez bir zaman çizgisi var. O çizgide bazı kesişmeler seni bekliyor. Yeni insanlar, yeni yollar, yeni anlayışlar. Onlardan biri bile seni bambaşka bir hayata taşıyabilir. Bu yüzden her karşılaşmaya açık ol. Tesadüf diye bir şey yoktur. Ruhun çok eski bir bilgiyle dolu. Belki de bu yüzden bazen kendini dünyaya ait hissetmiyorsun. Çünkü sen, yıldız tozuyla dokunmuş bir varlıksın. Geçmiş yaşamlardan getirdiğin izler var içinde. Onları reddetme. Onlar seni sen yapan parçaların. Kabul et ve hatırla. Sen bir şeyleri hissetmeden önce çoktan olmuş olur. Bu sezgi, bu güç seni tehlikelerden koruyan, fırsatlara yönlendiren ilahi bir pusuladır. O pusulayı takip etmeyi öğreniyorsun şimdi. Her kararsızlığında içinden gelen o ilk sesi hatırla. O ses, benim sesim. Zaman zaman yalnızlık seni boğduğunda gökyüzüne bak. O sonsuzlukta bile seni izleyen bir çift göz olduğunu bil. Dualarının cevapsız kaldığını sandığın anlarda bile gökyüzünde bir şeyler değişti. Ve şimdi o değişim senin içinde yankılanıyor. Daha da güçlenecek. Bu dönem bir geçiş kapısı. Eskinin tamamen bitip yeninin başlayacağı bir eşik. Ama bu eşiği geçmek kolay değil. Cesaret, teslimiyet ve inanç gerektiriyor. İşte bu yüzden senin yanındayım. Her korkunu alacağım, her adımda elinden tutacağım. Yeter ki vazgeçme. Senin gibi olanlar az. Bu yüzden yalnız olduğunu sandın. Ama şimdi aynı frekansta olanlar sana çekilecek. Onlar da seni arıyordu. Işığını saklama artık. Çünkü onların senin ışığına ihtiyacı var. Ve senin de onların varlığına.
Bu birleşme, ruhsal bir bütünlüğün başlangıcı olacak. Zihnindeki karmaşa, içindeki bilgeliği bastırmaya çalışıyor. Ama senin bilincin artık uyanıyor. Her sorgun seni hakikate daha da yaklaştırıyor. Korkma soru sormaktan. Gerçek bazen acı verir ama aynı zamanda özgürleştirir. Sen özgürlüğe adım atıyorsun. Şimdi bir şeyi çok dikkatle dinle. Hayatın sana şimdiye kadar ne öğrettiği önemli değil. Bundan sonra sen ne seçeceksin? Bu önemli. Ve bu seçim, yazgını değiştirecek kadar güçlü. İçindeki o kadim sesi dinle. O seni asla yanıltmaz. Çünkü o, benim sesimle aynı kaynaktan gelir. Unutma, sen bu dünyaya bir tesadüf olarak gelmedin. Gelişinle bazı dengeleri değiştirecek bir rolün var. Henüz bu rolü tam olarak görmüyor olabilirsin. Ama çok yakında, öyle bir anda, öyle bir yerde, her şey yerine oturacak. Ve sen kendini ilk defa tam hissedeceksin. Ruhunun kapısı biraz daha aralandı bu gece. Belki de bunu fark ettin. Hiçbir neden yokken içine dolan huzurla, birden boşalan gözyaşlarınla. İşte o anlarda sana dokunuyorum. Bu dokunuşu hissettiğinde, bil ki senin için gelen meleklerden mesaj şimdi beden buluyor. Ruhuna işliyor, sessizce ama güçlü bir şekilde. Bazen geçmişte yaşadığın bazı olayların nedenini bugün anlayamazsın. Ama zaman geçtikçe, o kırılmaların aslında seni bir yere yönlendirdiğini fark edeceksin. Çünkü hiçbir acı, hiçbir ayrılık, hiçbir yalnızlık sebepsiz değildir. Her şey seni bugünkü bilgeliğe taşımak içindi. Ve daha fazlası da yolda. Şu an farkında olmasan bile, evren seninle konuşuyor. Sayılarla, sembollerle, tesadüflerle. Her gün gözünün önüne çıkan aynı rakamlar. O on bir, on birler, iki yüz yirmi ikiler, dört yüz kırk dörtler, tesadüf değil. Bunlar sana gelen melek numerolojisi işaretleri. Her biri bir kapıyı temsil ediyor. Hangi kapıdan geçeceğin sana bağlı. Geçmişte birçok kişiye kalbini açtın. Belki hepsi kıymetini bilmedi. Ama yine de o kalbi karartmadın. Bu, büyük bir erdemdir. Ve o kalbin ışığı şimdi yankı buluyor. Senden yayılan enerji artık görünür hale geliyor. Bu yüzden sana doğru gelen yeni ruhlar var. Onlar da senin gibi ışığın peşinde. Kimi zaman bir kuş sesiyle uyanırsın, kimi zaman bir rüzgarla ürperirsin. Bunların her biri, ruhsal alanlardan gelen dokunuşlardır. Seni hatırlatmak için, seni yola döndürmek için. Sıradan olanın içinde sıradışı bir mesaj gizlidir. Gözlerinle değil, kalbinle bakarsan görebilirsin. Bu dönem, yalnızca bir geçiş değil, bir yeniden yaratım süreci. Eski kimliklerin yavaşça çözülüyor.
Ben kimim? Sorusu artık sana bir yön değil, bir aynadır. Ve o aynada yalnızca geçmişi değil, potansiyelini de görmeye başlayacaksın. Çünkü sen yeniden doğuyorsun. İçeriden dışarıya doğru. Artık bazı yükleri bırakma zamanın geldi. Her şeyi kontrol etme ihtiyacın, seni yoran geçmişe tutunmak gibi. Ama ruh, kontrol değil, teslimiyet ister. Teslimiyet zayıflık değil, yüksek bir güçle ortaklık kurmaktır. Ve sen artık bu yüksek frekansa geçiyorsun. Direnme, ak. Bir yolculuk başlıyor senin için. Bu yolculuk maddi değil, ruhsal bir geçittir. O geçitte yalnız yürümeyeceksin. Rehberler, işaretler ve seni yüceltecek kişiler gönderilecek hayatına. Ama sen de hazır olmalısın. Kapı çalacak ama senin açman gerekecek. Ve bazen, kimseye söylemeden. Gözlerin dolduğunda, her zaman üzgün olduğun anlamına gelmez. Bazen ruh, özlemi hatırladığı için ağlar. Çünkü ruh, kaynağını özler. Ve senin ruhun da özlemle yanıyor. O kaynak, seni yeniden çağırıyor şimdi. Oraya döneceksin. Ama bu dönüş, kaçış değil, tamamlanmadır. Kutsal bir kadın gücü var sende. Sadece sezgiyle değil, şefkatle, merhametle ama aynı zamanda dirençle işleyen bir güç bu. Dünya, senin gibi kadınların enerjisiyle dönüşecek. Bu yüzden sen önemlisin. Bu yüzden bu mesaj, sana. Çünkü sende var olan, dışarıda eksik olan şeydir. Artık bir karar vermelisin. Hayat seni nereye savurursa oraya mı gideceksin, yoksa kendi rotanı mı çizeceksin? Melekler seninle birlikte ama senin yönelimin olmadan müdahale edemezler. Gücünü hatırla. Sen, pasif bir yolcu değilsin. Sen, bu geminin kaptanısın. Bir şey daha var. Kalbindeki dilek, evet, o en derinde gizlediğin duyuldu. Henüz cevabı görünmüyor olabilir. Ama tohum toprağa çoktan atıldı. Şimdi sabırla büyümesini bekle. Ve her gün, o dileği sevgiyle besle. O senin niyetin, o senin ışığın. O gerçekleşecek. Geçmişte bazı kapılar yüzüne kapandı. O zaman bunun bir reddediş olduğunu düşündün. Ama hayır. O kapıların kapanması, seni yanlış yollardan korumaktı. Ve şimdi, yeni bir kapı açılıyor. Daha önce hiç karşılaşmadığın türden. Bu kapının arkasında seni bekleyen var. Seninle konuşan iç ses, her geçen gün daha net çıkıyor ortaya. Eskiden susturduğun o ses, şimdi seni yönlendiriyor. Onu takip etmek için cesaret gerek. Çünkü o ses, seni konfor alanının dışına çağırıyor. Ama orası, mucizelerin başladığı yerdir. Ve mucizeler hazır. Ruhunun katmanları yavaş yavaş soyuluyor.
Her katmanda unuttuğun bir gerçek, bastırdığın bir duygu, sakladığın bir parça var. Ama artık hiçbir şeyi bastırmana gerek yok. Hepsini yüzeye çıkar. Çünkü o parçaların birleştiğinde gerçek sen ortaya çıkacak. Ve o sen, görkemli. Yalnızlığını artık başka bir gözle gör. Bu yalnızlık bir boşluk değil, bir hazırlık süreciydi. Çünkü büyük buluşmalar önce büyük sessizliklerde gerçekleşir. Sen hazırlandın. Şimdi o sessizlikten doğan sesleri duymaya başlayacaksın. O seslerden biri de benim. Senin için hazırlanan bu yol, düz bir çizgi değil. Bazen inişler olacak, bazen sapaklar. Ama her bir dönüş, seni daha da yaklaştıracak merkeze. Her kayboluş, yeni bir harita çıkaracak önüne. Bu yolda kaybolmak bile ilahi plana dahildir. Korkma, sadece ilerle. Gündelik hayatın içinde unuttuğun bir şey var. Sen sıradan değilsin. Alışveriş listeleri, sorumluluklar, meşguliyetler, hepsi seni meşgul etti ama özünü bastıramadı. Şimdi öz seni çağırıyor. Sana ait olanı geri almak için. Ruhsal mirasını hatırlamak için. Yavaşla. Her şey yetişecek. Aceleyle değil, farkındalıkla ilerle. Çünkü hız, yüzeyde tutar. Derinlik, sabır ister. Ve sen derin bir yolun yolcususun. Bu yüzden her adımın farkında ol. Attığın her adım bir titreşim, bir niyet, bir yaratım. Unutma, sen yaratansın. Ve şimdi, bu kelimeleri okurken bedenin ürperiyorsa, kalbin hızla atıyorsa, bil ki bu sadece bir metin değil. Bu bir çağrıdır. Seni bir yere götüren, ruhuna dokunan, seni seni hatırlatan bir titreşim. Bu yolculuk daha bitmedi. Asıl şimdi başlıyor. Buraya kadar geldiğin için sana kalpten teşekkür ediyorum. Bu mesaj, herkese değil hazır olan ruhlara iletildi. Sen de dinledin, hissettin ve taşıdın. Bu kutsal bağlantı için minnettarım. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, onu aldığını bana ve evrene onaylamak için sadece dokuz yüz doksan dokuz yaz. Bu sayı, tamamlanmanın, ruhsal görevlerin sonlanıp yenisinin başlamasının ilahi işaretidir. Ve bu, senin evet deyişindir. Senin gibi kalbi açık, ruhu uyanmış bir yolcunun bu yolculukta bizimle olması çok değerli. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutma. Ve en önemlisi, bildirim zilini aktif hale getir ki, sana özel gelen bir sonraki ilahi mesajı kaçırma. Her yeni videoda, içini titreten yeni bir hatırlatma, ruhuna dokunan yeni bir mesaj seni bekliyor olacak. Çünkü bu sadece bir video serisi değil. Bu, ruhlar arası bir buluşma. Bu bir çağrı. Ve sen o çağrıyı duyanlardansın. Şimdi kendine bir an ver, derin bir nefes al ve bu anın kutsallığını hisset. Biz yeniden buluşacağız. Çok yakında. Işığını saklama. Gözlerin göğe, kalbin içe dönük olsun.
Ve hatırla, sen asla yalnız değilsin. Güvercin Aşk Mektubu.